Selamlar. Bugün bu videoyu Deneyap öğrencilerine kendimden ne katabilirim ile alakalı soruyu cevaplamak için çekiyorum. Şüphesiz insanların kendilerinde sevdiği birçok özellik vardır. Benim de kendimde sevdiğim birçok özellik var. Ama aktarmaktan hem mutluluk duyduğum hem de aktarabileceğim konusunda kendime inancımın yüksek olduğu en önemli konu sorunların çözülebileceğine inanırım ben hep. Gerektiği zaman teknik anlamda olur, gerektiği zaman duygusal hayatta olur. Sürekli her sorunun çözülebileceğine inanırım. Çünkü sorunları çözülmemeye iten şey aslında bizim onların etrafında kurduğumuz duvarlar. Deneyap öğrencileri bu duvarları kaldırmakla yükümlü insanlar oldukları için ben de şimdiye kadar bu duvarları kaldırmış bir insan olduğumu düşündüğüm için birbirimize destek olabileceğimizi, onlara bu konuda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Belli bir sorun çözülmüyorsa farklı bakış açılarından bakmayı, bazı bakış açılarından bakmamayı, gerektiği yerde durmayı, gerektiği yerde koşmayı, beraber çalışmayı, vakti gelince kafamızı dinlendirmemiz gerektiğini ama eninde sonunda o sorunun ne olursa olsun çözüleceğini öğretebileceğimi, beraber çözebileceğimizi birlik bütünlük içerisinde olduğumuz süre zarfında asla ve asla sorunların bize yenemeyeceğini, bu alanda pes etmemeleri gerekeceğini onlara aktarabileceğimi düşünüyorum. Bu hatta kendimden biraz da bu konuda eminim. Umarım gerçekten beklediğim şeyler olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.